Evet arkadaşlar bu sefer birlikte.
Bizim babaya oynayacak Kaan, Kaan'dan ilk golladığım yerde sonra intikamını almak için buraya geldim. Çakacağım sana Kaan.
Hı.
Buraya arkadaşlar bizim arkadaşlar Kaan takımda benim takımda. Aha ben başladım. Arkadaşlar bakın izliyoruz canım.
<laughs> Ben de.
Rodri verdi. Yanlış pas sakın. Sakın. Sakın bir yanlış.
Yes yes yanlış pas yes.
Yanlış pas. No, no, no. Ya amma yerde soktuğumun ben senin. Kaan iki dakika. Yedeklerden bir değiştirme yapacağım. Ben sana demiştim ama.
Niyeymiş?
İki dakika bir değiştirme yapayım ya.
Yok.
O zaman da senin yedeklersin. Dur atar. Kaldı.
<laughs> Ben de kal.
Oo. Hadi hadi bekliyorum. Efsane bir şut. Hocam o nasıl bir şuttu? Mükemmel vurdum ama. Biz bu aralar arkadaşlar kaçınma, kaşınma. Kaan'la bir gol maç yapmıştık. Kaan ağlamasın diye <laughs> bilerek kendi kaleme gol attım.
Yok.
Sen beni kışkırtmıştın orada futbolda yendim diye. Göreceğiz.
Zaten
Kaan göreceksin bir kere
okul çocuğum başa. Tövbe tövbe.
Tabii. Aklıma kötü şeyler geldi. Fırtun, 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 kupesimo, fırt.
Yeni transfer. Ha.
Yeni transfer mi?
Ha. Paketten çıktı. Gö Göretzatlı.
Evet. Senin benim, benim burada gözüküyor senin orada. Senin benim yani. Forman da farklı gözüküyor bende de. Kaan yapma. Kaan yapma. Kaan. Oğlum
Vay.
şimdi göreceğiz. Abi o pozisyonu kaçmasaydım iki yıl. Uy.
Bak alırım.
Koş lan, koş lan.
Hocam, hocam ya. Yine hocam.
Açık kapalı kaçtı. Hoca bitir ya.
Hocam, hocam bitirme. Bitirme. Gördün mü çalıyor?
Zaten alıyordum ben de. Zaten ben de alıyordum.
Abi Allah rızası için bir pas ver bana. Bak ben sana bilerek kendi kaleme gol atmıştım.
Hayır,
Bir dakika sen bana. Buradan vurayım mı?
girmez ki.
Ne biliyorsun?
Girmez. <laughs> Çok güzel vurdum var ya.
Abi o nasıl bir sert vurmak?
Az kalsın gol yiyordum.
Aynı Roberto Carlos gibi vurdum ya abi. Hocam çıktı. Hocam çıktı.
Bir de bayrak tutuşu var ya.
Ya ben bayrağı şeyle ya bayrağı böyle şöyle sokuyorsun geliyor ya. Hocam hocam yerde süründürdüm.
Ağlama lan, ağlama.
Penaltı. Penaltı. Ama ben buradan dayamam. Çünkü burada atamam. Biraz daha yakın olması lazım. Tamam bana biraz daha yakın olsa tamam sana ben bir asarım adama ya. Böyle benim böyle as, asma hocalarım var.
Atla.
Senin yapacağın işin. Ya kendi kendine lütfen bir gol at.
Ya son dakikalarda atacağım ama.
Tamam. Atamazsan senin anasını. Olsun gol atarsam yine atacak sonuçta benim umurumda değil. Ben çünkü sana fedakarlık olsun diye, rezil olmayayım diye sana kendi kendime gol atmıştım iki bir.
Tamam tamam. Lan Brahim değişme.
Kaan sen videoya geçince böyle prolaşıyorsun. Sana ne oluyor ya?
Bilmem.
What the fuck dedi. Tamam. Oğlum küfür etti. <laughs> Koş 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 koş. Kaç iki dakika. Hocam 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 hocam.
Ya Foden o ne biçim vuruş ya? Ver de kendi kaleme atayım. Ya ver.
Ya bekle. Son dakikada bir gol atarım belki. Üç iki olur o da bir şeydir yani. Vermem Kaan sen. Senin hainliklerini biz biliyoruz böyle yani. Bizi boş adam sanma.
La atacağım vallahi atacağım. Yemin ederim ki atacağım ya.
Bekle azıcık. Belki ya tamam hadi.
Sal.
Atma şimdi. At, ben bir gol daha atacağım. Yedeklerimden bırakmam lazım.
Hayır iki, iki olmaz. Sen de bana iki, sen de kendi kalene iki.
Yapacak. Yiyeyim.
Girmez ki. Şey.
Bitsin.
Daha ikinci maç başladı.
O otuz bir.
on üç tam. Ben de on üç gözüküyor. İki gol atmam lazım en, en, en az yenmem için.
Ben geriye düşersem sen de kendi kendine at.
O bir kere olurdu. Terbiyesiz. üç sıfır yenersem yine atmam. dört sıfır yenersem atarım ama. Çünkü öne geçmiş oluyorum. Ama yeter, üç maç yapalım.
yedi dakika oldu. sekiz oluyor.
Olsun.
sekiz sekiz on altı yetmiyor.
<laughs>
Maçın yarısını bitirmemiz lazım. Atla şuraları ya. Sen biliyorum zaten Çağrı'nın kadrosunda ezbere. Abi meyah meyah var.
Yine mi Aubameyang soktu? Senin ben kafanı.
Hadi değiştir hadi ellemeyeceğim.
Bekle. Bir atak yapayım da öyle gideyim. Şöyle yapayım. Başla şimdi. Şimdi çek. Çek. Nasıl oldu? Canımız kaydı. Olmadı.
Oğlum çok kayıyor, donuyor ya.
Hadi. Çek. Ya bana o kadar alamadı senin.
Hadi hadi değiştir. Değiştireceğim mi?
Anam. Bir dakika bekle, hata çıkmadı. Senin hala hata çıkmadı diyorum. Geri zekalı. Hala hata çıkıyor. İki dakika bir şey değiştirdim.
Değiştirmeseydin.
E izin verdin ya oğlum.
E ben beş saniyeliğine izin vermiştim.
Beş saniyede nasıl değiştireyim? Senin gibi. Hocam bir şey yok. Kanı oldu ya.
Zaten ben yaptım serbest vuruşu.
Yes. Yes. Dayamayacağım. Dayarsam derinlemesini atacağım şöyle bir tane. Derinlemesini oynadı. Dembele.
Osman bak.
Hayır. Musa Dembele. Musiş Dembele. Güzel. Bekle, bekle. Bir bir olacak. Hı? Hı? Nasıl? Çok iyi bir orta açması. Ortalar beni korkutuyor. Milito. Of, adama bak be.
Oğlum adam beni pazara gönderdi.
Bak Mendy, kaşınma ya, ben de doksan altı diyorum. Kaçma, bakma, penaltı.
Oğlum benim adamlar koşmuyor.
Bana ne?
Zaten oynuyorsun orası benim umurumda değil. Hocam ben de ne yapıyorum?
<laughs> Ben de yatıyorum.
Hocam ama eline değdi. Kapalı olabilir ama birazcık bize şike var ya. Evet.
Ben bir kere ceza sahası içinde oyuncunun eline şlak diye çarptıydı, hiçbir şey vermedi var ya.
Ha, bana da öyle oluyor Kaan arasında. Hadi! Lan senin şikerin!
Vara gitmiyor ki hakem.
O hareket ne? Neden böyle bir hareket yapıyorsun? Ben hareket yapma dedim sana. Bir sıfır olacak. İki dakika pas ver bak. Kaan senin benim. Hayır. Hayır. Neyse lütfen. Benim adam maşallah. Bu da Simon'un dağıttı. Dın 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 dın. Cankarlı olmaz.
Hmm.
Happy happy happy. Fın tın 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 fın tın. İyi girdim lan Sergio'ya.
Bayağı iyi girdi. Sen Sergio'ya mı girdin Sergio? Yok hiç. Bak. <laughs> doksana gidiyor lan ya.
Ben de dayardım da şimdi riske almadım. Ya. Atar falan diye. Hocam penaltı bana ver.
Sana oradan nasıl penaltı versin?
Bir boş. Durdu. Hocam hocam çok güzel.
Topa girdi topa. Zaten iki tane top. Bak şu anda yirmi iki tane top var sahada.
Ya. Neden?
Çünkü futbolcular da top. Aha, çok komik.
Sen de şakaydı ya.
Bayağı komik hatta.
<laughs> Senin beynin. Senin. Uy, gördün mü pası lan? Sen o pası yapamazdın. Hadi. Görüşürüz. Yes. Ya. İkinci maçı alacağım, göreceksin.
Ay yürü git, tövbe tövbe.
Belki ikinci bölümde çekeriz. Oo. Adamsın be. Bak abi Verse herkesi taşıyor yani. Takım da taşıyor. Sırtına almış. Çok. Ka
Bak çavuş.
ya ne yapıyorsun senin yapacağın işin Sancho? Nereden orada bekliyor? Orada beklemesen yani adam var atacak. Onun da boş. Hayır, hayır. Altay düşman bir bir olamaz. Hayır. Zombara mı? Bir şey yok.
Hocam hocam hocam.
Hocam biraz daha bekleyin. Hocam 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 bitti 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 bitti.
Abi.
Bana böyle yaptıydın şike ya. Ya.
Salak. Bütün elmas saati gibi. Ya.
Hadi.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz.
Arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. İkinci bölüm gelebilir. Bakın bugün gelecek.
Aa.